Arkadaşlar merhaba. Sizlere Kastamonu Üniversitesi Turizm Fakültesi bünyesi içerisinde yer alan gastronomi ve mutfak sanatları hakkında bilgiler vermek için buradayım. İsmim Hakkı Çılgınoğlu. Kastamonu Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü bölüm başkanıyım. Aynı zamanda Anabilim Dalı başkanıyım. Bölümümüz hakkında kısaca bilgi vermek gerekirse 2017 yılında Kastamonu Üniversitesi Turizm Fakültesi bünyesinde kurulan Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümümüz, alanındaki uluslararası standartları, bilimsel ve teknolojik gelişmeleri takip eden ve bu alanda tam donanımlı bireyler yetiştirmek üzere kurulmuş olan 4 yıllık bir lisans programıdır. İlk mezunlarımızı 2022 yılı eğitim öğretim dönemi sonunda vereceğimiz Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümümüzün 1. sınıfında 69, 2. sınıfında 57 ve 3. sınıfında ise 48 öğrenci olmak üzere toplamda 174 öğrencisi bulunmaktadır. Eğitim programımız genel turizm, iktisada giriş, menü planlama, yiyecek içecek işletmeciliği gibi teorik derslerin yanı sıra dünya mutfakları, mutfak uygulamaları, soğuk mutfak, tatlı pasta, hamur işleri gibi uygulamalı dersler ve staj programından oluşmaktadır. Programımızda Rusça, Fransızca ve Almanca olmak üzere 3 farklı yabancı dil seçmeli ders olarak siz kıymetli öğrencilerimizin faydasına sunulmaktadır. Ayrıca gastronomi ve mutfak sanatları alanında eğitim alırken turizm işletmeciliği ve turizm rehberliği alanlarında da çift anadal yapabilme imkanınız bulunmaktadır. Uygulamalı eğitim programımızı gerçekleştirdiğimiz mutfak uygulama laboratuvarımız, genel mutfak alanı, pastane, bulaşıkhane, yemek sunum odası ve depo olmak üzere 5 ana bölümden oluşmaktadır. Genel mutfak alanımız 25 öğrencinin aynı anda çalışabileceği şekilde hazırlanmıştır. Pandemi öncesinde dersler dışında pek çok etkinlikler yaptık. Bunlardan birisi de Kastamonu sokak lezzetlerimizi öğrencilerimize tanıtma amacıyla yapmış olduğumuz sokak lezzetleri etkinliğimizdi. Bu kapsamda sucuk ekmek, simit pastırma, kestane kebap etkinlikleri şeklinde 6 etkinlik yaptık. Bu etkinliklerimizi 2022 eğitim öğretim döneminde sizlerle birlikte yeniden ve çeşitlerini de artırarak yapmayı hedefliyoruz. Ayrıca Kastamonu'nun bilinirliğini artırmak ve yemeklerin orijinal, Kastamonu'nun gastronomi özelliğinin bilinirliğini artırmak ve yemeklerin orijinal yapım şekillerini kayıt altına almak amacıyla yapmış olduğumuz BAP projesiyle, bilimsel araştırma projesiyle yöremizin coğrafi işaretli ve unutulmaya yüz tutmuş yemeklerini ilk yapılış haliyle uygulama mutfağımızda yaptık ve yemeklerimizin hikayelerini de yine konuklarımızın ağzından dinleyip kayıt altına aldık. 38 program olarak çektiğimiz Eline Sağlık Yemek programımıza YouTube kanalı üzerinden ulaşabilirsiniz.
Zengin bir öğretim üyesi kadrosuna sahip olan Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümümüz 2021-2022 güz yarı yılı itibariyle lisansüstü öğrenci kabulüne de başlamıştır. Bölümümüzle ilgili tüm gelişme ve etkinlikleri resmi sosyal medya hesabımız olan @gastronomunu adlı Instagram, YouTube ve Twitter hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Bu hesaplardan düzenli olarak bilgilendirme içerikli paylaşımlar yapılmaktadır. Ders kapsamında yapılan uygulamalar, sokak lezzetleri etkinlikleri, uygulamalı gastronomi gezi etkinlikleri gibi çeşitli faaliyetlerin içeriklerinde yine bu hesaplardan paylaşmaktayız. Yiyecek ve içecek sektöründe sağlam adımlarla ilerleyebilmenin en iyi yolu iyi bir gastronomi eğitimi almakla başlar. İyi bir aşçı, iyi bir şef, iyi bir eğitimci olmak, yılların getirdiği deneyimlere sahip olmayı ve bu deneyimlere sahip olanlardan faydalanmayı gerektirir. Sağlıklı beslenme ve damak zevkini artırma misyonuyla hareket eden gastronomi alanı sürekli gelişme ve yenilenme içindedir. Gelecekte sizi belirlemiş olduğunuz kariyer noktasına getirecek hedeflerinize ulaşmanızda sizin için rotalar oluşturacak, bu yolculukta eksiklerinizi ortaya çıkartıp bu eksikleri tamamlayarak bilgi ve becerilerinizi geliştirecek, sizi etkili bir şekilde sektöre hazırlayacak eğitim kurumlarını tercih etmelisiniz. İşte tam da bu nedenlerle Kastamonu Üniversitesi doğru tercihtir. Mutfakta başarılı olmak ve yeni reçeteler oluşturmak istiyorsanız, gelişmiş bir mutfakta sektörün uzmanlarından dersler almak ve kendinizi yetiştirmek istiyorsanız, doğayla baş başa huzurlu bir ortamda ders görmek istiyorsanız, kısaca sektörde aranan ve tercih edilenlerden olmak istiyorsanız doğru adres Kastamonu Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümüdür. Bütün bu imkanlara sahip ve size kariyer hayatınızda istediğiniz tüm donanımları kazandıracak olan Kastamonu Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünün değerli üyelerinden birisi olabilmenizi temenni ediyorum. Hoşça kalın.